Anam Seher alışlara bak. İnanmıyorsun değil mi? Arkanı dön. Kafan kaldı.
Anam toplayalım hemen.
Kur'an çarpsın. Dibini gördün mü? Dibini dibini.
Anam dibine dökülmüş.
Yürü kız.
Yasin poşet nerede?
Yürü kız. Yürü. Ay, poşet arabada. Bunu atarız bunun üstüne.
Poşet.
Bir kere ben götürürüm. Sen dur.
Bunun üstüne olmaz.
Gel bir kere gel.
Ezer.
Gel kız bir kere gel. Anam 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 sen asıl madeni kaçırmışsın Seher. Abo. Uuu. <laughs> Dolu kız. Şaka yapmıyorum. Anam.
Vallahi çok şey yap.
Ama dikkat et.
Git yürü poşeti al da gel. Varı ver.
Kur'an çarpsın alışlara bak.
Tamam varı ver yürü.
Ya ezmez ya, dur toplarız ben.
Ezer bunun üstüne olmaz.
Ben de kazamı uçan gene toplarım dur. Şuranın alıcına bak.
Ay diken var.
Ya işte. Onun için girememişler zaten. Yavaş gel. Ben tutuyorum şöyle. Sen geç.
Tamam.
Şunlara bak ya. Ya yine benim gözlerim gördü ya.
Hı.
<laughs> Şimdi bir dakika.
Toplayalım.
Abi sen ne diyorsun ya?
Aluç şeyi yaparız.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Marmelatı. Aluç marmelatı çok güzel olur.
Ağaca, ağacı şimdi dökelim ağacı ben şimdi.
Aha, aluç marmelatı yapalım bunda.
Anam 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 şunlara bak, şunlara şunlara. <laughs> Koca koca.
O zaman ben şurayı ortaya toplayayım, sen poşet getirirsin.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Bak bak.
<laughs> Kız şunlara baksana. İnanmıyorsun sen. İnanmıyorsun değil mi? Mantar bulmuş gibi oldum. <laughs>
<laughs>
Cüzdanımıza düşmeyin ma. <laughs> Toptancının parası da var. Yanarız. <laughs> Abo, bunları güzel bir yıkayacaksın. Dökülmüş.
Bunu yıkayıp aluç marmelatı yapacağız bundan.
Aynen.
Aluç sirkesi.
Sirkesini boş veya
Yok, aluç sirkesi de çok faydalı.
faydalı da şimdi. Bak şunları demiş demek.
Az bir şey de aluç sirkesi de yapalım.
Şimdi bak küçük küçük şey dediği gibi. Türkan abla diyor ya bak şunda koca kocaman bak.
Valla bayağı kocaman ya. Bayağı kocaman.
Şunda koca koca. Hele hele bak şunda deve gibi bak bak bak.
Evet.
Ama çok. Küçüklerden sirke yapalım aç kız.
Küçüklerden sirke, büyüklerden de şey.
Kız ben bunları ipe dizeyim satayım yarın.
Hayır.
yirmi milyona satarım ben burayı.
Hayır.
Buradan üç dört sırım şey çıkar.
Hayır vermem.
<laughs> Ser, ser görmüyoruz.
Olmaz. Olmaz.
Ama yine iyi ki bakmışım kafamı kaldırıp da şöyle. Poşeti götürürüm ben şimdi arabadan. Şu küçükleri de alalım değil mi?
Al al hepsini al.
Alıç sirkesini.
Aluç sirkesi yaparız.
Anam şu diple falan dolu da. Bak buralar falan dolu.
Ani!
Aa, uuu. <laughs> Bir dakika göstereceğim şimdi. Bak nerede? Koca koca. Ben büyüklerini toplayayım vallahi yine de. <laughs> Sen şimdi bir dakika bak şimdi şunu şuraya koysam kamerayı.
Seher var burada. Bir tek şey koyar mı burada gayrı? Ben sana tutuvereyim dur.
Ya sen çek hem şey. Ben poşet alıp geleceğim. Ben nereden alayım? Şurada.
Ağacı salla ağacı.
Şurada yeri varmış. Girecek yer. Bir salak gibi o aralardan hep şurada. Şurada bomboş. Alışları epey topluyoruz. Daha dolu. Daha ağaca hiç dokunmadık ha. <laughs> Değil mi?
Evet. Ama dikenli.
Aynen.
Battı.
Diken var çok.
Diken çok. <clears throat> Vallahi. İstersen gel bu tarafa artık. Şuradakileri de alalım. Şunu da al. Dur şöyle. Gel. Ben seni şurada. <laughs> Sen. Topla topla topla. <laughs> Ani. <laughs> Sen şuraya gir bence. Oradakileri de al. Ben şuna bir taş atayım mı?
Kafana mı?
Yok yani. <laughs> Hayır ben sallayayım mı?
Salla, var mı tepesinde?
Kız görmüyorum tepesini.
Varsa sallayalım.
Dolu.
Sallayalım.
Var mı diye. Şöyle kafamı kaldırayım bakayım. Belki şuralarda da alış var. Vardır yani. Var yani tepesinde. Şunlara bak ya. Koca kocaman. Bak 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 bak.
Alacağım.
Ve. Dur poşeti vereyim. Al. İki kilo topladık. İki, iki buçuk kilo. Şimdilik. Ama işte çok zor. Kolların da senin kısa ya. Hep dalar. Aşağıda bir araba sesi var. Şurada alışmam diye bakıyorum da. Yok. Anam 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 anam. Ser var mı diyorum bak tepesine. Şuraya bak.
<laughs> Yasin.
Aluç toplarken.
Yasin, senin, senden beklenmeyen hareketler.
Ne çekiyor mu be? Dur be. Çıkayım buradan öyle çek.
Olmaz. Yasin. <laughs> Çok güzel pozlar veriyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yok oğlum dur ya.
Yasin, senin hiç böyle aluç sevdası.
Lan ne aluç sevdası ya senin yüzüne ya.
<laughs>
Hayatımda ağzıma sürmüş müydü yani? Kaç tane yemiş şimdi? Sen yedin mi bundan şimdi?
Yemedim.
Ben de. İlk defa hayret. Sen anam iş. <laughs> Ya şu halime bak ya. <laughs> Abi topladık bak.
Evet.
İki buçuk kilo aldı. İki kiloyu geçti. Ama şu diplerde gayet yeter herhalde. Ağacı da salladım.
Hayır, yeter.
Gayet yeter.
Hayır, bunun şimdi marmelatını, sirkesini, böğürtlenimiz burada, böğürtlenimizin reçelini, hepsini yapacağız.
Evet, şimdi yapacağız işte. Kastamonu'da hayat böyle arkadaşlar. <laughs> Gel bakayım.
<laughs> Gel bakayım, hala doymadı adam.
<laughs> Ama bak işte biz neye geldik? Böğürtlen geldik. Hiç alış aklımızda yok. Alış da çıktı karşımıza.
Evet, bir de şöyle gidelim mi? Şöyle.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Annem ben gideyim.
Önden sen git. Şöyle nevalelerimizle.
Burada yol var işte. Ha, demek geldiğimiz yol bak. Hani girdik ya.
Hayır.
İlk başta arabayla girdik buraya da. Gitmeye dedik ya sana dedim ya ben. O yol işte burası.
Ha, öyle mi? Öyle.
İşte baştan girdiğimiz yol.
Evet.
Kapatmışsa da. Bak. Alkol Allah'ın yapmış yolu bakın arkadaşlar.
Kulak yola ne koymuş ya.
Yolu kapatmışlar.
Niye kapattılar ki ya? Kafa çekenler buraya geliyor genellikle. Ya bir şey yok ama. Sandalyeleri buldum. Burada bir şey yok açıkçası. Ama mantar oldu bak burada bir yerde.
Tamam. Şu kiren ağacında kiren yok herhalde.
Şunda mı?
Solda.
Sol taraf mı oluyor? Sen...
Sol şu karşı.
Ha onda. Bakayım mı?
Bak bakayım kiren var mı?
Yok.
Tamam.
Bir tane var.
Gel.
Geliyor.
Gel.
Gel. Tamam gel. Hadi ya Allah bismillah deyip nasibimizi yapalım bu. Ne vali?
<laughs> Şurada bir böğürtlen gibi bir şey gördüm.
Rakı balık. Rakı balık.
Ona bakalım gidelim.
Neye bakalım?
Şurada böğürtlen gördüm. Ona bakalım.
Ha ona bakalım. Böğürtlenlere bakarız ya. Şuradan kolay yer giriliyormuş.
Şurada.
Bakayım ben.
Var mı? Bak bir kere.
Açıkçası.
Yok mu?
Yani yok tabii.
Tamam.
Şöyle birkaç tane banlar alırız da. Pek tat vermez.
Tamam o zaman.
<laughs> Tat tat be be.
Artık
Aha şurada bak. Bak.
şurada.
İki üç şey burada işte. Yok ne sorun yok.
İyi iyi epey topladık yine.
Aa işte bir kahvaltılık topladık ya. Hadi. Yeter sabahleyin. Ne var ya bu işte bak bir dakika şöyle dedim. İşte.
Aynen.
Yeter bize bismillah. Bismillah dedik çıktık yola.
Hem de sizlere göstermiş olduk. Ay şunu alıversene.
Aynen.
Çok çok güzel.
Oo bunu hiç. Der. Kaçma bir yere.
Şu tarafa doğru sanki var.
Bakacağız. Buraya doğru gidelim.
Alıcı gördük işte. Bunu topluyorduk biz.
Aynen böğürtlen topluyorduk. Aluç.
Bak bak ikisini de bıraktı.
Kim verdi alıcı?
Sen gördün.
Tamam teşekkür ederim. Söyledim yani. Hiç olmayacak yerde bulduk hem de yani. Bir de çok basit. <laughs> Top dökmüş, dökülmüş. Biz salladık fazla dökemedik.
Bize, bize isim koymuşlar. İlk önce Safiye ile Faik'ti.
Vay.
Şimdi muhteşem ikili diyorlar bize.
Değişmiş mi şimdi?
Evet.
Vallahi mi?
Şunları bilen var mı? Bak biz bunları yiyoruz.
Kime be?
Yok, yok yiyoruz bak bunları.
Koca kadar elmas değil o kız o. Vallahi mi?
Annem falan yiyordu bunu.
Zehirlensin.
Annemden görüp biz de yiyorduk.
Zehirlensin. Şurada bir tane böğürtlen varsa. Abo. Ser.
Abo.
Ser gel gel. Yine Yasin buldu gel.
Abo.
Bir dakika şimdi bak. Doğruyu söyle.
Abo.
Bugünkülerin içinde en muhteşemi değil mi?
En güzeli bu.
En canlı ağaç bu.
Evet.
Allah için deyince. Hakkımda yeme yani.
Şöyle yakın bir zoom yapayım size. Özlem duyanlar için dalında böğürtlen.
Almanya. Almanya'dan neydi ablamızın adı vardı. Adını unuttum.
Almanya'mız var, var. Var ya, çok yurt dışından da izleyen var.
Aha, yurt dışından izleyenler. Siz izleyince memleket hasreti özlemimiz giderildi. Hadi bakalım gitsin.
Evet.
Hadi bakalım yüreğiniz dayanıyor mu?
Şöyle çekeyim hatta size.
Evet.
Burası orman.
Bak üstümüz orman. Evimizin, bizim evimizin iki yüz metre üstü burası.
Evet.
Aslında biz ormanın içinde yaşıyoruz yani.
Evet.
Almanya'da özlem çeken hemşerilerimiz, ne bileyim işte Hollanda'da, İtalya'da, Fransa'da, Paris'te. Hoşuma gitti ama ablamın öyle demesi. Sizi izleyince de ya memleket özlemimiz gidiyor diye. <laughs> Şey ne diyor, Konyalı ablam ne demiş bana? Ne kız o diyor, <laughs> hoşuna gidiyormuş.
Ne o gı?
Ne o kız diyor. <laughs> Öyle de.
O ne gı?
O ne kız? Kız deme, o ne kız? Anam şuraya şuraya bak.
Gı gı.
Kış bunu demiş.
Kuşburnu.
Bir tane alıvereyim. <laughs>
Alucun içine katarız, renk katar.
He, dur ondan da alalım. Gel gel şuradan.
Alucun içinde şey olur, marmelat renklenir.
Tabii. Hayır zaten e, Tokat'la öyle yapıyor. İçine ondan katıyorlar. Hani satanla ama.
Hı hı.
Evine yapan değil biraz daha alıç ucuz olduğu için şeyde. Kuşburnunda. Şuralarda falan çok var da sen.
Şurada ben bir şey gördüm de ne olduğunu bilemedim.
Ne vardı? Alıç mu?
Yo, aluça da benziyor, eriğe de benziyor.
Anam.
Erik kalmaz çünkü şimdiye kadar.
Nerede?
Bu değişik bir şey o.
Alıç.
Aluç mu?
Alıç. Var mı ama alıç işte. Alıç be.
Evet, aluç. Dibine döküldü mü ki onun da?
Ağacından belli. Bakacağım. Yok.
Yok değil mi?
Geçeyim içeri.
Yok, geçme gerek.
Ha. Yok açıkçası yani bir şey. Ana dörtte.
Böğürtlen, <laughs> ona bakarken böğürtlen.
Ana bak. Bak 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 bak.
Bayağı var burada böğürtlen.
Buradan ne var yaptım. Toptancı beni bekliyor şu anda zaten. <laughs> İstanbul'dan mal geldi beni bekliyor. <laughs> Nerede?
Şurada.
Alıyorum vallahi şöyle. Bunlar lezzetli olur biliyor musun? Yumuşamış artık son olgunlaşmış. Tatlı olur. Hı. Arabamız ileride değil mi?
İleride.
Adamı mı çekiyorsun? <laughs>
Adamı çektim. Kastamonu adamı.
Kastamonu adamı. Şimdi başka burada yok.
Tamam.
Orada var mı böyle?
Artık şu karşıda var kırmızı kırmızı.
Ne olduğu belli değil.
Yok böğürtlen de işte var mı yok mu bilmiyorum.
Ha. Daha kızarmamış.
Var gene.
Teklik var. Teklik var. Ama daha olmamış. Sanki sanki yeni daha şey etmiş. Ha. Bunu bırak. Bu olsun.
Şurada var bir de.
Nerede o?
Şurada.
Ha.
Onlar da kurumuş.
Aynen.
Bir de şurada var.
<laughs> Küçücük. Ama var yani beş altı şey var. Çok var da işte hep gitmiş ya. Kurumuş. Güneşi sıcağı iyi. Baksana kurumuş.
Kurumuş.
Hadi gidelim.
Şurada var.
Arabamızı alalım da orada durarız bari.
Bence gel şurada var. Şunları da alalım, oradan gideriz artık.
Şu mu kız?
Aha.
Şu mu kız?
Evet.
Bu eğer bu bak çamın içinden bir şu ne?
Şu var, bir de şu var. Şu var bir de.
Bak bir dakika şunu çek gel. Bak şu görüntüye bakar mısın çamın içine bak. Bak çamın içinden şey çıkmış. Böğürtlen birbirlerine birleşmişler. Ama aha yeşil.
Ama bu yeşil, şey kırmızı.
Olmamış.
Şu var bir de işte.
Anam anam anam.
Sen bunu görmüşsün.
Ben bunu görmüşüm demek ki durum. Dur. Arabayla geçerken bunu gördüm aynen. Ama şey olmamış.
Daha olmamış. Ama bu olunca toplamak lazım bunu.
Evet baksana ya. Bunu bir, bir hafta sonra gelirim.
Bak. Şu ağaca baksana.
Aynen burası komple ağaç ya. Bakayım şuna. Şuraya baksana. Şuraya çek şuraya.
Üzüm gibi.
Şuraya çek ya. Şu güzel.
Üzüm gibi.
Şuna baksana. <laughs> Şöyle benimle çek. <laughs> Kış burnu.
Sen de çekeyim de gözükmüyor. Gölge, güneş.
Kış burnu da bak bak. Kış burnu, çam hepsi bir arada. Allah Allah. Avucun içine atarız biraz.
Üzüm gibi. <laughs>
Vallahi ya bunu ağaca alalım biz. Bu ağaç olmuş zaten bildiğin.
Tamam.
Hadi gidelim.
Artık gidelim.
Hoş geldiniz Kastamonu Vlog izleyicileri. Ben MasterChef <laughs> Yasin, biraz değişik giriş yaptık. Yasin bugün size ne yapacağım? Bugün size ne yapacağız? Bugün size bunlardan bakın böyle aluçlardan aluç marmelatı ve aluç sirkesi.
İlk önce aluç marmelatı yapıyoruz.
Önce aluç, aynen.
Sirke ayrı.
Bu, bu, bundan hem aluç marmelatı hem aluç sirkesi yapacağız. Sırayla ama bir dahaki videoda sirkeye geçeceğiz. Şimdi bunu biz güzelce topladık biliyorsunuz. Daha da dövüş, kavga, böyle aksiyon, adrenalin. Sabahın sekizinde gittik. Bunları güzelce topladık. Aynı kış burnu gibi düşünün. Hani kış burnu marmelatı gibi. Ama bunun faydaları daha çok. Yani bunu televizyonda da görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir. İnternette de bulursunuz. Astıma, bronşite, zatürreye, nefes darlığına, idrar sökme, sökücü özelliği varmış, balgam sökücü özelliği varmış. Yani nefes darlığına, her şeye, şeker hastalığına birebir.
Şeker hastalığına çok iyi.
Ha bak onu unuttum. Çok teşekkür ederim yamak. Şeker hastalığına birebirmiş. Bunu şeker hastaları mesela şöyle ufak tefek birkaç tanesi biz iki gün oldu topladık, iki üç gün. Yapamadık, şu sıra gelmedi. Ayıtladık hani şey olanlarını. Yıkadık güzelce. Ben yine bir kere daha şöyle sudan geçireceğim. Düdüklü de bunu kendinden geçene kadar herhalde değil mi Seher?
Evet.
Yarım saat şey yapacağız.
Düdüklüde eriteceğiz güzelce.
Eriteceğiz hani.
Ondan sonra da geçirme işlemi var.
Heh, ama bir püf noktası daha söyleyeyim şimdi bizim yapacağımızda. Biz bir de elma da katacağız. Doğal elmalardan. Şu hani ha, hani köye giderken topladığımız ekşi elmalar vardı böyle kurtlu murtlu.
Ekşi otlar.
Onların kurtlarını murtlarını ayırıp güzelce yapacağız. Şurada doldurayım Seher.
Evet, hepsini doldurma şeye ayır, sirkeye.
Tabii sirkeye. Sirkeye. Şöyle yumuşak olanları alıyor.
Yok, yumuşak olanları kat, zaten yumuşayacak.
Allah'ım.
Tabii.
Tamam.
Sirkesi de çok meşhur bunun. Sirkesi de yani millet pazarda falan ben duyuyorum yani kadınlar falan bayanlar konuşuyor da hanımlar. Şu yeter mi ki?
Tamam. Aha.
Bence yeter sirkeye. Zaten sirkeye çok gerek yok. Şimdi bunu böyle aldık. Şu küçük küçük şey elmalarımız da küçük böyle içinden çıkan hani kurdu, şeyi, taşı, toprağı ne varsa onları. Kabuklarını soymuyoruz değil mi?
Hayır.
Ufalayayım mı?
Hayır.
Bütün mü atayım?
Ya bir, bir kır tamam ha.
Şöyle ikiye bölelim. Hı. Su mu ucu ser buna şimdi?
Evet, su koyacağız.
Sıcak mı?
Yok. Sıcak su da var.
Normal su koyuyor.
Sıcak suyu da koyarız, olmaz.
İki bardak da herhalde şeker var sadece. Ha bunun başka, bu arkadaşın başka bir şey yok işte.
Evet. Aynen.
Alıcı toplan, yıkan, düdüklü yatın. Elmanız varsa bak hem aroma katıyor, hem vitamin, hem bir lezzet, hem bir renk. Değerlenmiş oluyor elmalarda. Ya ne bulsanız atın hemşerim işte. Sağlıklı bunlar. Bunlardan millet, dedemiz, nenelerimiz hep bunlardan savaştılar. Üzüm, neydi o? Üzüm hoşafıyla Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış. Bizim dedelerimiz, nenelerimiz. Biz de ne bulursak değerlendireceğiz, atmayacağız. Atmak yok.
Önlüğünüz de pek hoş Yasin Bey.
<laughs> Demeseydin keşke, unuttum ben onu. <laughs> Gerçi hoşuma da gidiyor da. Bu seninki herhalde.
Benimki o.
He, Kastamonu hatırası yazıyor. Bülent Maden gibi oldum aynı. <laughs> Evet arkada, evet. Ne diyecektim? Bir şey diyeceğim.
Kadın kardeşlerim.
Ha, kadın kardeşlerim. Kaptolakı pazarda bir <laughs> öyle diyor ya. Bülent Maden. Onun hakikaten e, gençliğin çocuğu, genç zaten genç adam da, genç arkadaşımız da şey. Çocukluğunda da hani öyle neşeli böyle cıvıl cıvıl. İyi yani, ben severim öyle neşeli insanları. Onlardan, öyle insanlardan vakit geçer. Mahkeme duvarı gibi ağır ceza hakim olan ha. Arkadaşlar gülün. Birbirinize gülün. Ya taşana kadar dediysen baksana dolu bu. Aluşları attık şeye. Tüpe, hatta altında çiğ. Çok da göstermeye gerek yok işte içinde ya. Zaten bir, bir taşana kadar su dolduruyoruz arkadaşlar. Üzerine az bir taşacak. Bakayım bir kere şöyle. Taştı herhalde.
Birazcık daha.
Tam da denk geldi.
Evet.
iki litreye yakın su koyduk işte biz ona. Ne kadar gelirse. Siz de taşınca
Şimdi bunu kapatıyoruz. Yaklaşık kırk dakika, kırk beş dakika kadar haşlıyoruz.
bakayım. Görüyor musunuz? Şuna bakın bir kere. Aluşlara bakın. Böyle pamuk gibi oldu. Elma dersen annem küçükken elma pişirirdi yerdi öyle, dişleri kesmezdi. Aynı onları andırmış. Suyu bir işe yarar mı aşkısı bunun? Döküyoruz mu suyu?
Tabii tabii suyunu da katacağız. Ne dökmesi?
Ama var ya, bunun kokusu daha bir güzel olmuş ki. Değişmiş.
Elma da var ya.
Ha, bir değişik bir koku var.
İşte elmanın kokusu, ben o yüzden kattım elmayı. Aroma katıyor. Çok güzel koku veriyor.
Şey de katılabilir buna biliyor musun? Karanfil.
Ayva katılabilir, şey katılabilir.
Vallahi şuna baksana.
Hı hı.
<laughs> Geçenki günkü koku aklıma geldi yine böyle aynı o kışburnunda da. Kışburnu biraz daha baskın bunda.
Şimdi bunu ne yapacağız? Böyle arkadaşlar bunun içine güzelce aluçlarımızı, elmalarımızı, ayva attıysanız ayvalarınızı alıyorsunuz.
Geçireceğiz ama suyunu çok koymamaya çalış da soğusun hani.
Tamam. O altta geçiyor zaten suyu. Alıyoruz, şey yapacağız. Bir kere önce kaşığıyla biz bunu ezeceğiz, şöyle geçireceğiz.
Geçireceğiz.
Ondan sonra biraz soğuyunca da elimizle ha, onu hatun sıkar. Benim ellerim biraz <laughs> tüylü. Ee, şöyle güzelce bakayım daha var mı? Az bir şey daha var. Bunu, bundan ilk defa yiyeceğiz ha Seher.
Evet. Ben daha önce yedim.
Bundan ben de yedim de hani yapmadım.
Hazır yedim. Hı hı.
Ha yani işte hazırdan. Hatta bunu şeye katıyorlar. Dediğim gibi. Tokat'ta. Şimdi biraz daha var mı alayım onları da? Yoksa ezmeye başlayayım mı?
Fark
Fark etmez.
ezemezsin zaten de.
Niye ezemiyorsun?
Sı- sıcak daha.
Kaşığından ezilmez mi?
Zor.
Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada mı ezeyim?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Niye ezilmiyormuş ki? Oh, bakayım şöyle bir. Suyunu alayım mı?
O suyunu al çünkü şey so soğutmaz onu.
Aynen. Aynen altta bayağı bir sıcak o. Şöyle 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 ezeyim işte.
Biraz sonra.
Hatta bunun topaç olsa var ya şey sarımsak döveci gibi. Ha şöyle.
Hı hı.
Şöyle şöyle edeceğim. Ama eziliyor.
Biraz ezilsin, soğusun.
Aha. Yine sıkmaya başlamışsın hatun. Yalnız şuradan bir yerden bir şeyler yakar.
Evet.
Dolmuş bu bence. Her yer akmış. <laughs>
Olmam.
Baksana arkasına. Arkasına baksana akıyor. Yerden akıyor. Tenceremizi değiştirdik. Biraz daha büyük tencerede sıkıyoruz şu an. Bunu böyle aynı e, kış burnunda sıktığımız gibi aynı şekilde devam.
Kuşburnunu da bu şekilde sıkıyoruz izlemeyenler için.
Aynen. Kış burnunda böyle sıkıyoruz. Onu da izlen yani bence. Bilmiyorsanız, <laughs> izlemediyseniz kusura bakma, ben izleyiven yani bir zahmet. Ben burada o kadar emek verip çekeceğim. Siz de izleyiven. Parmak kadar yakınsınız. <laughs> Onun başlığı da kuşburnu neydi?
Kuşburnu marmelatı nasıl yapılır?
Tabi. Kastamonu Vlog'dan girin. <laughs> Ya da buradan videolardan devam edin. Evet şurada bir tane sıktık bak birazı. Birazı çıktı. Şimdi bunu bir de inceden geçireceğiz.
Evet.
Bunu üç kere geçirmeye gerek yok dedi Seher.
Yok, bunun tüyü yok.
Bunun tüyü bir şey yokmuş. Çekirdekleri var. Az çok değil mi?
Hı hı.
Kuşburnu marmelatı nasıl yapılır? Hadi bakayım.
Biraz bunu Yasin çok doldurdu.
Ne kuşburnu ya?
<laughs>
Bir de kış bak, yine kuşburnuna gittim ya ben. Aluç ya bu.
Aluç aluç.
Aluç aluç. Biraz fazla doldurmuşum evet şeyi.
Böyle buradaki suyu da dedik atmıyoruz diye.
Tabii onun kendi, kendi suyuyla ne güzel o.
Onunla geçireceğiz. Geçirmeye yardımcı olan şey su.
Bir de vitamin de onda. Değil mi?
Tabii canım.
Kaynadı, ondan kaynadı. Hani gemik suyu gibi düşünün. Yakında size güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Devireyim mi seher?
Dedi.
Paça çorbası yapacağım.
Paça değil.
Kelle paça.
Kelle ha.
Kelle paça. Dil paça. Karışık. Aşçı eniştem benim. Yani eniştem aşçı benim. <laughs> Aşçı eniştem benim. Eniştem aşçı. Anlattım anlattı şöyle yapalım böyle yapalım. Ben biliyorum da terbiyelisi var, terbiyesizi var. Terbiyesizini yapacağız biz. Terbiyesizini hafızada içtiydik. Çok güzeldi. Ondan yap verecek. Onun evinde yapacağız onu da. Paça çek, paça çekeceğiz orada. Paça, kelle paça, beyin çorbası. Seher çok sever beyin. <laughs> Kelle paçayı sever de, değil mi?
Aha, ben yerim.
Kelle paçayı yer de dil, dil de katıyor sen ona, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hepsini bir arada. Güzel bir kelle paça çorbası yapacağız size. Kış günlerinin vazgeçilmez çorbası. Her türlü hastalığa şifa. Sarımsağı bol katacaksın, sirkeyi. İçeceksin akşamları. Şu tavuğun kursağını çıkarırsınız ya. <laughs>
Gördüğünüz gibi sesi zaten belli ediyor kendini.
Aynen.
Kalmadı.
Babam ibiyi kesince anam kursağını ayıtlardı. <laughs> Aynı onun gibi taşta kaldı galiba. Çıtır çıtır. <laughs> Sen şöyle geriden çekeyim. Şimdi beni yakından çekmiyorum. Kilo, kiloluyum gözüküyor mu?
Bu tamam.
Şimdi bir aşaması daha bitti arkadaşlar. Bence şuraya koy onu. Şimdi ne görüyoruz? Bakayım. Abo, şuna bakayım la. Oo. Kız babu çok oldu gibi geldi bana geçenkinden.
Hı hı, bu geçenkinden çok. Sanki bana da öyle geldi.
Vallahi. Evet baksana o kadar yoğurdu. Yavaş canım ne geziyor. Bu sığmayacak belki de ona. Şimdi buna, buna süzeceğiz değil mi? Aynı böyle inceden geçireceğiz bir kere de.
Evet, aynen.
Güzelce kevgirden, süzgeçten, telinden, tülünden geçirdik arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Bir kalından, sonra tel süzgeçten iki kere, üçüncüye gerek yok.
Oh. İki kere işte.
Gördüğünüz gibi tertemiz oldu, mis gibi.
Bir kevgir, bir süzgeç.
Koyuluğu da gene her zamanki gibi koyu. Az su katarsanız daha çabuk tencere şey yaparsınız, ocaktan al-, alırsınız.
Şeker ne zaman atıyoruz?
Birazcık daha koyulunca katacağız.
Kaynayınca şekerini katacağız.
Kaynayınca değil.
Ne deyince?
Biraz ko-, daha koyulacak yani böyle.
Kaynayıp koyulaşacak mı?
Aha.
Kaynadıktan sonra koyulaşıyor değil mi?
<laughs> Kaynadıktan sonra koyulaşacak.
Ama bayağı koyu be.
Hı hı.
Şuna bak, oh.
Hı hı.
Aluç. Aluç marmelatı yapıyoruz. Görüyorsunuz.
Evet.
Önce ne ettik? Aluçları yıkadık. Değil mi?
Evet.
Güzelce düdüklüde haşladık, yumuşattık. Sonra bir tane kalın kevgirden geçirdik. Sonra inceden geçirdik. Tüpe attık. Bekliyoruz.
Evet, şöyle üzerine köpükler birikiyor. Bu köpükleri, evet, bu köpükleri alacağız.
Sarı sarı.
Kuşburnu da böyle birikmiyordu ama bunda birikiyor.
Sarı sarı. Evet bak sarı sarı değilse almak lazım herhalde. Biz de bilmiyoruz da.
Yani almalı bence. Çünkü reçellerde falan da köpük alınıyor.
Tabii. Aynen. Şeyde ne onun adı? Çam pekmezi, kozalağı pekmezinde de alın, aldıydık yani, alınıyordu.
Hı. Şimdi zaten bunu bu karıştırılacak, evet.
Koku. Ara sıra da karıştırsınlar değil mi aşkısı? Aynı şeydeki gibi.
Karıştırılacak. Şimdi şekerini atacağız. Bayağı koyulttuk.
Aynen.
Bunun şekerini atacağız artık.
Arkadaşlar şekerden şeyi buluşturacağız galiba. <laughs>
Şöyle kısalım azıcık.
Evet şöyle ben yakından bir çekeyim.
Bunu zaten şekerini az yapacağım. Çünkü şeker hastası için yapıyorum bunu.
Evet.
Bir tane çalıştığım evin annesi şeker hastası ve hani özel yapım bu, öyle söyleyeyim, sipariş.
E, aynen. iki üç kavanoz bundan, aluçtan, şeyden, kuşburnundan beğenmişler. Allah razı olsun, sevmişler. <laughs>
Şekeri az olsun dedi. Buna iki tane gider yani ama normalde hani üç ya da dört gider yani.
Üç atın. Hı hı. Bana kalsa daha bir, bir bardak da yeter ama hani yani.
Yok, yetmez. Şey yapmaz ki, hem çabuk bozulur hem de koyulaştıramazsın.
Hmm. Tamam tamam öyle olsun.
Bunu da yaklaşık bir yarım saat daha kaynatacağız. Ondan sonra kavanozlara alacağız.
Soğutma işlemine geçeceğiz.
Evet.
<laughs> Şeker de attık. Bir kere daha karıştırıyoruz. Ara sıra dediğimiz gibi unutmayın. on dakikada bir, beş dakikada bir kısık ateşte olursa pek sıkıntı olmaz. Hani karıştırın, dibine sarmasın. Sarma ihtimali olan bir şey bu da. Gidip gelip şöyle kepçelerinden karıştıralım. Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri, bizim e, aluç marmelatımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi bak biz bir kavanoza burada doldurduk. Sıcak sıcak şimdi hatun bir tane daha kavanoza dolduruyor. Bunu da hastaya gidecek. Şifa niyetine inşallah. Ama mayhoş mayhoş çok şahane olmuş.
Evet.
Tadı, kıvamı hafif böyle biraz daha şimdi soğuyunca daha da koyulaşacak. Şu an çok kaynar zaten.
Evet.
Hani kavanoz elde tutulmayacak gibi. Peçete vereyim mi?
Evet.
Bir tane peçete vereyim. Dejavu gibi oldum ya. <laughs> Sanki daha önce bu işlemi bir yerde daha gördüm gibi. Ondan sonra bunu sıcak ağzını kapatacak.
Evet.
Sonra yenmeye hazır arkadaşlar. Bizlere destek olmayı, bizlere abone olmayı, bizlere yorum atmayı, bizlere eleştirilerinizi, önerilerinizi göndermeye devam edin. Evet, Kastamonu aluç marmelatını yaptık.
Yaptık.
Bizden bu kadar. Allah'a emanet olun.
Hoş kalın, hoşça kalın.